Demek baklava isten ha? Nah sana karın kası. Demek pizza isten ha? Nah sana karın kası. Antrenman yapmazsan nah sana.
Hocam.
Yok.
Bitiyor.
Az kaldı.
Tamam, beklerim ben. Selam hocam. Kusura bakmayın, böldüm sizi ama benim çok canım sıkkındır ya bugün.
Hayırdır?
Bir tane kızla konuşurdum. Tamam. İşte buluşacak edecek de kız bana ne sordu bilin hocam?
Ne sordu?
Dedi ki bana, ben duydum ki bodycilerin penisi küçükmüş. Öyle dedi bana ve ben utandım hocam yani. Niçin böyle bir şey düşünür ki bu insanlar? Gideyim illa göstereyim kendine yani.
Şimdi sordun gene niye onu dedi?
Ya öyle sordu, ben de hemen geldim sana danışayım abi, ne diyeyim kendine? Gideyim göstereyim yani.
Şimdi bak. Vücutçular normal bir adamdır, tamam mı? Normal bir adamdır. Bacaklar büyüyünce böyle, kollar büyüyünce öyle.
Yeah.
Tamam. Şimdi pipi geliştirme bir egzersizi yoktur. Yani bakma sen, bazı şeyler varmış.
Bulamayga bir
O pompalı şeyler varmış ki bazı sapıklar alır ya da şeyden pompada ne bileyim, galiba o ereksiyon içindir. Tamam mı? Ya kimisi eski zamanlarda şey yaparlardı. Bağlarlardı öyle bir taş. Tamam mı?
E?
Da büllüğüne bağlarlardı bir taş. <laughs> Düşer aşağı öyle ve çekerdi kendini. Öyle esnesin. Galiba Afrika'da bir yerde bir yamyamlar öyle gibi şeyler yaparlar. Bilmem ne yani, başka şeylerle, yani o organlarıyla manipülasyon. Ama bizim vücut geliştirmede öyle gibi bir bok yoktur, tamam mı? Sonra ne oluyor? Bütün vücut büyüyor, o kalıyor öyle. Ha, bak, steroid alırsan testisler küçülür. Testisler küçülür kısa zamanda, ta ki bırakasın ilacı. Çünkü artık vücut testis gerek yoktur. Çünkü başka yerden alıyor, o yüzden çekiliyor geriye, küçülüyor. Ama büllük küçülmez. Tamam mı? Küçülmez, pipicik küçülmez. Sadece ha, ama podyumda görün kendilerini çünkü mayocukları, şeycikleri giderler. Herkes, bütün gözler oraya bakarlar. Yani ya o herkesin gözleri adamın şeyinde ya. Yani şimdi böyle gibi bir durum vardır ki bilin ya, biraz üşüyünce çekilir geriye.
Kaçar içine.
Gider içine. Anasını satayım, gömülür göbeğin içine. <laughs> Anladın? O yüzden millet zannediyor ki biraz da şeyde de birazcık da şeyli gerginlik de olur. Bir de gerginlik mede de yani öyle heyecanlısın yarıştan şeyden dolayı, korkudan da çekilir içine.
Evet.
Değil mi?
Evet, evet.
Ha, biraz da heyecandan, biraz da soğuktan çekil içine. Bak zaten vücut dev gibi, daha da küçük görünüyor. O yüzden yok ya o.
Yani sıkıntı yoktur. Sıkıntı yoktur.
Sıkıntı yoktur man. Sıkıntı yoktur. Bir set daha yapayım.
Tamam, tamam. Bir sorum daha var ama hocam.
Nedir o?
Sen yap da sorarım.
Bu aşk müziği kim koydu?
Bu aşk müziğini kim koydu?
Bu aşk müziğini kim koydu salona man? Allah Allah. Geldik arılara mı sevişelim ya? Ne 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 ne.
Ha abi, bir daha bir şey daha soracağım sana.
Sor.
Benim bu buluşacağım kız bir aydır spora gider. Bir aydır spor yapar.
Ha.
Tamam. Ben 6 senedir uğraşırım, yaparım yaparım. Fotoğraf çekerim. Facebook'a atarım fotoğrafı. 50 like, 100 like alır maksimum. Kız bir aydır yapar, bir fotoğraf çeker. 400-500 like alır ya. Çok canım sıkıldı abi bu duruma. Niçin öyle olur?
Kalçacığı gösterir mi?
Tabii.
Böyle. Biraz öyle göğüsçüğü şişirir de öyle indirir biraz aşağıda.
Yapar, yapar, yapar.
Yapar. Biz özel makyaj da gör mü?
Tabii.
Ya şimdi böyle gibi durumdur. Şimdi bir erkek, tamam mı? Ayrılsın kız arkadaşından, çekilir bir köşeye, Facebook'undaki hiçbir şeyini beğenmez. Bir kız ayrılsın bir erkeğiyle, bak göresin ne kadar arkadaş teklif gelir kendine, bak göresin resmi ne kadar çok beğenilir, yok ne bileyim ben ne. Çünkü kısacası böyle gibi bir şeydir. Erkek olmak kız olmaktan daha zordur. Erkek lazım uğraşsın. Biz sırf ilgiyi çekelim, sırf bizi beğensinler lazım bayağı uğraşalım. Kız salladı kuyruğu tamamdır man, salladı kuyruğu tamamdır. Kız gider bir diskoya, tamam mı? Kız gider bir diskoya. Çok güzel bir kız da değil ha. Öyle yarım yamalak, öyle orta seviye bir kız gider diskoya. Sürdü makyajını, giydi öyle bir tane tight elbise, seksi elbise. Zannediyor ki en seksi kızdır dünyada. Zannedir ki fucking Miss World'dır, anasını satayım. Miss World'dır zannedir. Gidince oraya tabii ki bir yakışıklı erkek onu tavlar. Kıza der bak, bak kimi ben tavladım, bak kimi ben tavladım. Gider. Büyük bir marifet değil ya o. Erkek bir tane patlatır kendine. Sabahtan bay bay.
Bizim kız da onlar uhanamana.
Şimdi bak, şimdi bir de erkek gitsin arasın kız diskoda. Erkek nasıl arar kız diskoda? Erkek yakışıklı bile olsun, av köpek gibi avlar. Öyle böyle böyle, tamam mı? Öyle avlamaya, resmen avlamaya gider. Sonra ne olur? Baktı saat 1 oldu. Daha bir şey avlayamadı. Baktı saat 2 oldu. Daha bir şey avlayamadı. Baktı saat 3 oldu. Halen daha bir bok çıkmadı. Gördü o şişman kız oracıkta 100, 130 kiloyu. Orada gördü onu. Dedi zaten yeterli vodka içtik.
<laughs>
Ya o zaten varsın gitsin ya. Hadi var oğlum. Bir de bakan yakışıklı bir body bir çocuk. Koskoca letsayla, koskoca şişkoyla kol kola çıkar dışarı. Ya anladın meseleyi? Yani bir yakışıklı bir adam bile tamam gitsin de şey etsin. O yüzden yani elbette o kız çok like alacak Facebook'a ne koyduğunu. Birazcık derim sana kız sallasın birazcık kuyruğunu şey der. Ama o marifet değil. I'm sorry, o marifet değil. O marifet değil. Yani bir sürü köpekler, bir sürü şeyler, aç kuzu şeyler onları sırf like'lar kendini. Sen zannedin ne yapmaya like'lar kendini? Kızın karakteri için mi? Şeyi için mi?
Erkek olmak zor hocam. Tamam, ben kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Teşekkür ederim. Hoca arka kolda yani ha.
Arka kol.
Bulk'a başladın.
Vallahi başladım ya.
Hayırlısı olsun.
Arka kol. Arka kol biraz ister ama ön kol her zaman, you know what I'm saying. Ama geliyorum ben, pis geliyorum bro. Pis geliyorum. Pis pis pis.